Haydi. Kalkalım, meyhanecinin de evi var. Adamı tutmayalım artık.
Yabancı değil ya. Anahtarı bırakır bizi, biz devam ederiz. Ben biraz daha kalacağım.
Olmaz öyle şey abicim. Sen kalıyorsan ben de kalıyorum.
Ya gidin siz ya. Ben biraz daha oturmak istiyorum.
Pertip. Bu halde araba kullanamazsın.
Sarhoş değilim Kerem. Ya al. Taksiyle dönerim ben.
Kalacaksın yani.
Kalacağım hadi.
Yalnız kalmak istiyor demek ki, hadi kalkalım.
Ha bak, bir şey falan olursa arıyorsun mutlaka.
Sabah kalktım birden, başım dönüyor nasıl? Geceden kalmayım, sanki dünyam bir fasıl. Ne oldu ne olacak derken ruhumda bir nasıl esiyor kalbimde mazinin rüzgarı. Sevdim bir kadını, yollarım şaştı. Geceler boyunca aradım sabahları. Bir yandım bir söndüm kayboldukça. Son kalan umudum sokak lambasında. Bu aşkın adresi bir çıkmaz sokak, bir çöp arabası, peşinde çocuklar, yorgun anılardan aşıklar çıkmazı, içinde ben yandım bir sokak lambası. Aklımda bir soru, herkesin aynı sonu. Ferhat'ın Şirin'i, Leyla'nın Mecnun'u. Değişmez mi bir kere böyle aşk bulunca? Son kalan umudum sokak lambasında.
Bu aşkın adresi bir çıkmaz sokak, bir çöp arabası, peşinde çocuklar, yorgun anılardan aşıklar çıkmazı, içinde ben yandım bir sokak lambası.
Peki sen beni ne zaman affedeceksin? Ne zaman bitecek cezam? Bir hafta mı? Üç yıl mı? On yıl mı? Yoksa müebbet mi? Ne zaman?
İçinde ben yandım. Bu aşkın adresi bir çıkmaz sokak, bir çöp arabası, peşinde çocuklar, yorgun anılardan aşıklar çıkmazı, içinde ben yandım bir sokak lambası.
Ben hala ayılamadım. Sendeki bu enerji nereden geliyor anlamıyorum ya. Akşama nişan var. Nişanı boş ver, zeybek var. Tertip be, ben de senin gibi kızı kaçırsaydım hiç bu tantanalara gerek kalmayacaktı ya.
Beni feyz almamanı tavsiye ederim. Neyse hadi Sart'a gidelim. İşleri halledelim.
Anne senin derdin ne?
Anlamıyorsunuz. O kadın deli.
Anne sana inanamıyorum ya. Sabah sabah bunları söylemeye mi geldin şirkete?
Evde söyleyemedim ki. Kadının gözü sürekli benim üstümde. Takmış bana kafayı.
Leyla Hanım mı?
Bence sen ona takmışsın kafayı. Dün geldiğinde yine yapmışsın şovunu.
Ne biçim konuşuyorsun sen annenle? Abin o kadını ve suç ortağını eve getirerek çok büyük bir hata yaptı.
Abim yanlış bir şey yapmaz anne. Bu işe de karışma.
Ya o ikisi birleşip bana bir şey yapacaklar. Kadın dün gece odama geldi.
Ya anne yeter, Allah'ın aşkına yeter ya. Bak babam gittikten sonra iyice kafayı yedin sen, böyle yazmaya başladın.
Göreceksiniz. Eve çok büyük bir bela getirdiniz. Hayat, biraz konuşabilir miyiz?
Derya Hanım, bugün sizinle gerçekten uğraşamam.
Anlatacaklarım önemli. Murat'ın annesiyle ilgili.
Ama benim işim var.
Bak o kadın çok tehlikeli. Murat'a ben söylersem inanmaz ama seni dinler. Lütfen biraz konuşalım. Anlattıklarımı duyunca sen de bana inanacaksın.
Beni kendi savaşınıza bulaştırmayın.
Bu konu Murat'ı da ilgilendiriyor. Onu da mı düşünmüyorsun yani?
Siz nasıl bir oyun peşindesiniz ya?
Ya oyun peşinde falan değilim. Doğruları söylüyorum ben. Bu işin sonunda en çok Murat zarar görecek.
Siz ne zaman Murat'ı düşündüğünüzde şimdi düşünüyorsunuz? O kadar inandırıcı değilsiniz ki. Şimdi izin verirseniz benim yapacak bir sürü işim var.
Kimse bana inanmıyor.